Oh, oh. Yukarı yukarı. Yukarı yukarı. Kızım 35 numara ayağım var. Nasıl bu kadar sert basabiliyorsun acaba?
Ya Can, babanın koskoca hastanesi varken sırtını bana çiğnetmen mantıklı mı sence?
Güzel güzel aşağı aşağı. İstemiyorum ben öyle hastane hastane. Devam et, çiğniyorsun işte.
Aslında var ya, senin öyle kilitlendiğin halinde burada bırakmak vardı. Öyle aa, aa diye bağırıyordun. Artık babanı mı arardın? Çocuk gibi ağlar mıydın bilemiyorum. Ah işte benim şu vicdanım yok mu? Vicdanım el vermiyor.
Allah Allah. Ne olmuş kızım? Küçücük bir yalan söylediysek bunlar beyaz yalan beyaz. Olmaz bir şey. Gel yukarı biraz.
Yok çocuğumuz olacakmış da hamile miymişim de. Hem de 2 tane çocuk olacakmışmış. Canım. Canım. Peynir.
Olur hayatım.
Kırasa. Ay.
Ayşegül ne ayısı? Kaplan o kaplan.
Ay ne fark eder? Ah kızım gel biraz puding yedireyim sana. Oo mis gibi puding yiyeceğiz şimdi. Oo.
Anne bütün üstüm çimen lekesi oldu. Ne zaman eve gideceğiz?
Ay oğlum bir şey yok daha, bu 3 gün giyilir.
Anne saçmalama lütfen, ben böyle gezemem.
Ay çocuğum bir şey yok diyorum. Dön bakayım. Ay yok hiçbir şey. Üf.
Bana ne, ben bunu çıkartacağım.
Aferin oğlum.
Geç bakayım babaya. Oğlum bir şey yok diyorum ya. Gayet iyi.
Gel bakalım babaya, gel bakalım. Hoppa.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hoppa.
Hoplatma Can. Hoplatma.
Çıkaracağım.
Hayır çıkarma lütfen.
Aferin oğlum.
Çok hoplatma Can. Çok hoplatma.
Anne çimen lekesi.
Kızım.
Çıkarma oğlum. Kızım ne oldu?
Ne yaptın be kızım ya? Ayşegül bu kız niye sana benzedi?
Ay bu çocuk sana niye benzedi acaba?
Oğlum yürü gel gömleğimizi değiştirelim hadi.
Hadi dön çocuğum. Oyna, hiçbir şey yok.
Al sen de kızını. Aman Allah korusun.
Aman Allah korusun. Ay.
Ayşegül nereye? Ayşegül gelip beni kaldırır mısın lütfen? Ayşegül peki biz barıştık mı şimdi? Herhalde barıştık ya. Ayşegül! Ya ben nasıl kalkacağım?